Merhaba sevgili arkadaşlar. Yine bir maç sonu canlı yayınında karşınızdayım. Bu akşam biten Fenerbahçe Trabzonspor maçının ardından değerlendirmeler yapmak üzere karşınıza geçmiş bulunmaktayım. Gönül galibiyeti tartışalım, galibiyeti konuşalım isterdi ama yine bugün alınan bir puanın da çok kötü olmadığını, bu uzun süreçte razı gelinecek bir skor olduğunu söylemem lazım. Bugün maç başlamadan önce neydi e, Trabzonspor camiasının e, kafasındaki soru işaretleri? Bir, e, stoper bölgesinde Hüseyin mi oynayacak, Ahmetcan mı oynayacak? İki, e, orta sahanın e, defansif yönünü, e, defansif ağırlığını kimler taşıyacak? Siopis'le Berat mı olacak? Siopis'le Bakasetas mı olacak? Dolayısıyla maç başladığında bir defa kafamızdaki bu soru işaretleri gitti. Abdullah Hoca genç Ahmetcan'a güvenmiş ki o da güvenini boşa çıkartmadı. Müdahalelerinde iyiydi. Geçer not aldı. Baştan bunu söyleyeyim. Ee, yalnız Trabzonspor'un e, hocaya bağlı, hocanın taktik disiplininden taviz vermeyen e, oyununu bugün sahada görebildik dersem haksızlık etmiş olurum. Yani tabii bunda rakibin eksik kalmasının da e, payı var. Çünkü rakip eksik bir rakibe karşı oynamanın e, futbolcular üzerinde olumsuz bir yanı var. O disiplinden uzaklaşıyorsunuz ister istemez. Kolay kaleye gitmek gibi bir e, fikre kapılıyorsunuz. Topu paylaşmak yerine kendinizi ön plana çıkarmayı istiyorsunuz. Dolayısıyla yani kendi içinde eksik rakiple oynamanın da dezavantajları var. Bir yanı bu. Bir yanı da eksik kalan rakiplerin motivasyonu. Kendi seyircisi önünde oynuyor. on bire on bir belki bu kadar kapanması kendi taraftarının e, stresine neden olacak, yuhalamasına neden olacak. Dolayısıyla bu kadar geride oyunu kabul edemeyecek. Ama eksik kaldığı için e, oyunu sahasında kabul ediyor. Alanları daha çok daraltabiliyor. Oyunu sertleştiriyor. Tabii eksik rakibe karşı hakemlerin bakış açısı da değişiyor. Yani hakem kararları da e, Fenerbahçe lehine zaten evrilmeye müsait. Tamamen Fenerbahçe lehine dönmüş oluyor. Orta sahadaki o Bakasetas, e, Siopis ve e, Abdülkadir Ömür üçlüsü ne yazık ki o istediğimiz dinamizmi sağlayamadı. Özellikle Bakasetas e, hem geçiş oyununda hem de set oyununda o beklediğimiz hani Hamşik'le beraber oynayan, o oyunun akışını, oyunun yönünü belirleyen, ceza yayının dışından şutlar çıkartan Bakasetas gitmiş. E, oyunu ağırlaştıran, e, Hatta oyunun içerisinde hiç gözükmeyen, mesela rakip hücum ediyor. Fenerbahçe hücum ederken e, Siopis'le karşılaşıyor. E, Trabzonspor hücum ederken yine Siopis'ten top kanatlara aktarılıyor. Bakasetas oyunun içerisinde hiç yokmuş gibi bir hal aldı oyun. Yani bana göre Bakasetas bugünün e, en zayıf halkalarından birisiydi veya bu sistemin e, çarkları içerisinde olmaması gereken bir oyuncuydu bana göre. E, bugünün bir diğer e, zayıf halkaları e, Visca ile Perez'in olduğu kanadın e, etkisizliğiydi. Poğaç'la Nwakaeme'nin olduğu kanat, özellikle Poğaç doksan dakika boyunca e, o kanadı müthiş kullandı. Perez ise hemen hemen hiç çıkmadı. Yani o bildiğimiz Perez, oyun sıkıştığı anda çizgiye inen Perez, e, hızıyla e, rakibin dengesini bozan Perez'den eser yoktu. Yine Visca aynı şekilde, yani e, son vuruş kalitesiyle bildiğimiz Visca iki pozisyonda e, direkt dibinden topu out'a gönderdiği pozisyonlarda e, yani bir Visca'ya yakışır değildi. Düşüktü yani bugün e, Visca'nın performansı. E, Nwakaeme hem golde hem e, oyun içerisinde varlığı ile iyi işler yaptı. Cornelius iyi işler yaptı. Ama sonradan giren Koita'nın mesela o kaçırdığı top e, doksan artı dörtte e, Trabzonspor seviyesinde bir takımın santraforunun kaçıracağı gol değildir. Nwakaeme'nin e, seksen üçte boş kale yerine e, dokuz metrelik kale yerine e, on santim genişliğindeki kale direğine isabet ettirmesi akıl alır iş değildir. Yani bugün Fenerbahçe adına bir şeyler değil, e, konuşmamız gereken Trabzonspor'un yapamadıkları. Bugün e, yani son on dakika biraz oyun disiplinine sadık kalsak üç bir dört bir bitecek maç. Son on dakika tamamını da bahsetmiyorum. Yani e, yirmi sekizde Visca'nın dışarı attığı var. Notlar almışım burada. E, otuz dörtte Fenerbahçe'nin ilk ciddi pozisyonu var. Ahmetcan çizgiden çıkarttı. Bunun haricinde koca kırk beş dakikada bir tane pozisyonu var. Başka yok. kırk ikide Nwakaeme'nin yine Abdülkadir Ömür'ün e, çaldığı topta e, kalenin içine girdiğinde dönen topu e, hoyratça harcadığı bir pozisyon var. E, altmış birde Ömür'ün sürüklediği Nwakaeme'nin kaçırdığı var. seksen üçte Nwakaeme'nin, doksan dörtte Koita'nın. Yani Trabzonspor'un aslında skoru, e, skor üretmek için <clears throat> yeterli pozisyonu yakalamış. Hani Trabzonspor'u neyle kıyas edeceğiz? Fenerbahçe ile e, oynayan bir Kayserispor e, şeklinde mukayese edeceksek, evet iyi pozisyonlar yakaladı. Fenerbahçe'ye Kadıköy'de bu kadar pozisyon yakalarsın ve bir bir kötü skor değil. Bunu diyebilirsiniz ama Trabzonspor gibi teknik kapasitesi çok yüksek, e, futbolun kitabını yazmış tabiri caizse oyunculardan kurulu bir kadronuz var ise ve bu kadar kenardaki giren oyuncular da bu kadar efektif oyuncularken yani kaçırdığınız gollere bakınca insan saçını başını yoluyor. Bakın yani bugün e, televizyonlarda ne diyorlar? yirmi beş yıldır Kadıköy'de Fenerbahçe'yi yenemiyorsunuz diyorlar. Bunun tabii biliyorsunuz e, videoları geziyor işte neye yenemediğimiz belli ama yani sen en azından bugün bu kaderi sonlandırabilirdin. Öyle veya böyle. Eline imkan geldi. bir sıfır, bir bir, sıfır sıfır gibi skorlar her zaman rakibi zinde tutar. Bunu herkes bilir. Çünkü rakibin her an bir gol bulup oyuna ortak olma şansı vardır. Hep o iştah, hep o e, beklenti takımı sıcak tutar. Taraftarı da sıcak tutar. Ama siz iki sıfır yapsanız taraftar kendi takımına döner, oyuncuların gardı düşer, e, sinirler gerilir, oyun başka bir noktaya gider, farka gider. Yani Trabzonspor bu noktada oyunu koparamadı. Oyunu koparamayınca da rakip oyunda kaldı. E, faul olmayan bir pozisyonda, bunu da söyleyeyim. Faul olmayan bir pozisyonda Bakasetas'ın kaçırdığı adamının e, bomboş pozisyonda vurduğu top gol oldu. Yani doksan küsürde uzatmalarda kornerden de bir gol yiyebilirdiniz. Böyle adam eşleşmesi olmaz. Ama dediğim gibi yani e, eksik takımlara karşı motive olmak çok zor. Eksik takımlara karşı bu tip e, kendi şahsını e, ön plana çıkarma bencilliği çok görülür. E, veya işte oyun disiplininden uzaklaşan oyuncular çok görülür. Alan paylaşımı ve top paylaşımında e, sıkıntılar yaşanır. E, rakip daha fazla geriye çekilip daha çok koşmaya başlar. Dolayısıyla alan bulmakta zorlanırsınız. Bunların hepsi mümkün. Ama Trabzonspor'un e, bir oyun bilgisi, bir oyun tecrübesi, bir oyun ezberi var. E, günümüz futbolunda, yani modern futbol dediğimiz günümüz futbolunda e, eskisi gibi çizgi futbolu artık tercih edilen bir oyun türü değil. Bunu da buradan belirteyim. Bazen e, sıkça sorular geliyor işte niye çizgi inmiyor, niye orta kesmiyorlar. Böyle bir şey yok artık arkadaşlar. Modern futbolda böyle bir şey yok. Modern futbolda e, en dıştan, yani E, ceza e, yan taç çizgilerinin olduğu bölümden içeriye ezbere kesilen ortalara yer yok. Artık modern futbolda böyle bir şey yok. Modern futbolda e, orta alanın ortasıyla taç çizgisi arasına tam ortadan bir çizgi daha çekiliyor ve orada e, iç koridor denilen bir koridor var. Genelde o koridoru e, hocaların hocalar kullanılmasını tercih ediyor. Abdülkadir Ömür'ün buluştuğu yere dikkat edin. E, ceza sahasının köşe bölgesi. Yani oraya asist zone diyorlar e, modern futbolda. Asist bölgesi. Oradan e, tak beklediğimiz orta saha oyuncularına geri pasla orta saha oyuncularını golle buluşturma. Yani orada e, çizgiye inip e, yani karar pazara bir e, muz orta derdik eskiden Rıza döneminde, Beşiktaş'tan Rıza döneminde falan muz orta. Öyle bir şey yok artık arkadaşlar. Bilerek, görerek ayağa top. E, Abdülkadir Ömür e, çizgiye iniyor. Asist zone bölgesinde çizgiye iniyor. Oradan merkeze doğru, penaltı noktasına doğru topu çıkartıyor. Ve penaltı noktasına gelen e, işte orta saha oyuncusu veya kanat forvetlerden bir tanesi e, topla buluşuyor ve gol atıyor. Nwakaeme'nin attığı gol de bunun benzeriydi. Ama bunun için e, doğru koşular yapmak gerekiyor arkadaşlar. Yani e, o e, half space dediğimiz o e, iç koridoru kullanan oyuncuların o koşuları devamlı sıklıkla yapması lazım. E, ceza yayı dışından, cepheden kaleyi zorlamadık, şut çekmedik. E, bunun dışında yani topu paylaştığımız anlarda e, o kadar tembel paslar, o kadar ağır paslar yaptık ki Fenerbahçe defansının dengesini bozamadık. Buna rağmen dört beş tane yüzde yüzlük gol pozisyonu ürettik. Bakalım arkadaşlar e, bugün sosyal medyaya neler düşmüş. Onlara dair bir iki şey okuyalım. Ne diyor Fenerbahçe? İrfan Can Kahveci'nin Fenerbahçe Başakşehir maçında iki bin yirmide atmış olduğu bir tweet'i retweet yapmış. Ne demiş orada İrfan Can Kahveci? Tek ihtiyacımız olan şey adalet. iki bin yirmide Fenerbahçe'ye karşı bir adaletsizlikten bahseden İrfan Can'ın tweetini bugün itibariyle adalet istiyoruz diye paylaşıyorlar. Yani bunların e, I Q'lar da düşük. Abdullah Avcı ne demiş? Şampiyonluğa çok yakın bir takım olarak şampiyon gibi oynamak istiyoruz. Güzel. Ligin bitmesine on hafta kaldı. Ligin ikincisine on beş, üçüncüsüne yirmi puan fark yaptık diyor. Ligin önemli takımlarından bir tanesine karşı anlaşılan ki bir puanı kayıp görmemiş hoca. Zaten bu da görülüyordu yani hocanın yüzünde. Arkadaşlar olayın şu yönü, sosyolojik tarafına da bakmak lazım. kırk bin taraftar önünde oynuyorsunuz. Ee, rakibiniz yaralı aslan tabiri caizse.
E, siz zaten belli bir rehavete ulaşmışsınız. E, dolayısıyla bu tip maçlarda motivasyon e, Fenerbahçe oyuncuları kadar yoğun yaşanmıyor. Yani Trabzonsporlu oyuncuları ne kadar motive ederseniz edin, Fenerbahçe oyuncularının şu anki motivasyonuna ulaşma şansınız hiç yok. Fenerbahçe oyuncularının maddi, manevi e, en yüksek motivasyonda çıkmışlardır sahaya. Çünkü onlar için bu maç e, zirve maçı. Onlar için final maçı. Hani bütün sezonu bir kenara at, bu maçı al, unutturuyorsunuz her şeyi. Yani bu bugün yarın gazeteler ne yazacak? on kişi Fenerbahçe Trabzonspor'u sahadan sildi. E buna inanacak binlerce, inanmak isteyen binlerce insan var. Evet, bu tam da Ali Koç'un istediği ninni türü. Taraftarı uyutacak. Bir dahaki sezona yeni umutlarla tekrar başlayacaklar. Erman Hoca ne demiş bakalım? Ee, var olmasaydı bugün maç on bir on bir biterdi diyor. Doğru. Lig sıralaması farklı olurdu. Üç büyük takım yıllarca her şeyi yaptı. bin dokuz yüz altmıştan beri bir fiil bu işin içindeyim demiş. Çok doğru söyledikleri. E, hatırlayın birçok videolar var sosyal medyada gezen. Fatih Tekke'nin ayağını kırıyorlardı. Devam kararları çıkmıştı. Bir buçuk metreden gol yemiştik. Bunlara da devam kararı çıkmıştı. Yani e, bunların hepsi doğru. Bu söylenenlerin hepsi doğru ama hazır e, teknoloji bir yere gelmiş. E, o zaman artık bunları konuşmak yerine e, bugün artık o saltanatı yıkma zamanıdır. O saltanatı yıkmalıyız. Evet, şimdi nerede kaldık? Bakalım notlarımızı. Evet, hemen hemen dakika dakika bütün hepsini değerlendirdik. Birazdan sizden gelenleri de konuşacağız. Ee, ne demiştik arkadaşlar? Şöyle bir toparlayalım. Trabzonspor için demiştik. Bir takımın Trabzonspor'u yenmesi için e, yapması gereken üç tane olmazsa olmaz e, şart var. Gerçekleştirmesi gereken. Bunlardan bir tanesi demiştik. E, Trabzonspor'dan çok koşması lazım. Bugün İsmail Kartal açıkladı. Trabzonspor yüz on yedi kilometre koşmuş on bir kişiyle. Rakibi yüz on üç kilometre koşmuş on kişiyle. Demek ki neymiş? Trabzonspor'dan fazla koşmuş rakip. Normalde Trabzonspor'un yüz yirmi kilometrelerde koşması gerekirdi takım olarak. Bir defa Trabzonspor e, yeterince koşmamış. Buradan bunu anlıyoruz. E, birinci kriter gerçekleşmiş. İkinci kriter için ne demiştik? Rakip Trabzonspor'a temaslı oynamalı.
Tutmalı, çekmeli, itmeli. Bugün ne oldu? Fenerbahçe kırmızı kart haricinde hiçbir çekmesinden, tutmasından hakem tarafından cezalandırılmadı. Trabzonsporlu birçok oyuncu ya dirsek gördü, ya çekildi, itildi, ya tutuldu. Dolayısıyla bu da gerçekleşti. Üçüncü bir şık daha vardı söylediğim benim. Trabzonspor demiştim. Kalesinden mümkün olduğu kadar uzakta karşılamalı rakip takım. Çünkü Trabzonspor gibi yetenekleri olan bir oyuncu grubunu kendi ceza yayınızın etrafında konuşlandırırsanız mutlaka size cezayı keser. Bugün e, bunu zaman zaman Fenerbahçe yapmak istedi ön alan presini ama Fenerbahçe'nin böyle bir ezberi yok arkadaşlar. Böyle oyuncu grubunun böyle alışkanlıkları yok. Çünkü önde oynamak, e, rakibe önde basmak belli ezberler gerektiriyor. Belli alışkanlıklar gerektiriyor. E, takım oyunu gerektiriyor. Birlikte oynama alışkanlığı gerektiriyor. Fenerbahçe'de e, bu oyuncu grubunda henüz böyle bir alışkanlık yok. Trabzonspor bunu çok yaptı mı? Evet, birkaç defa yaptı. Abdülkadir Ömür'le çaldı vesaire ama dediğim gibi yani arkadaşlar rakip bir kişi eksikse veya siz bir kişi eksikseniz ne yazık ki Türkiye'de e, bütün e, futbolun standardı değişiyor. Oyun ahlakı, oyun alışkanlıkları, e, hocanın taktiksel şablonuna itaat, bunların hepsi rafa kalkıyor. Bir taraf Çanakkale geçilmeze dönüyor. E, eksik kalan taraf Çanakkale geçilmeze dönüyor. E, bir kişi fazla olan taraf e, Ceddin de Ceddin Baba deyip saldırıyor. Bu kadar. Yani taktik, teknik hepsi bir kenara kalıyor. Kişiselleşiyor, bireyselleşiyor vesaire vesaire. Hakemler de dağılıyor. Bugün hakemi gördük. Yani o kararın altında kaldı. Keşke on bir on bir oynansaydı. Kararın altında kaldı, ezildi. Birçok pozisyonda e, faul vermedi. Elin e, ufacık temaslarda rakip lehine el verdi vesaire vesaire. Yani gönül, benim gönlüm isterdi ki sahada e, oyunu görelim. Sahada iki hocanın teknik e, taktik savaşını görelim. Sahada oyuncuların birbirleriyle karşı mücadelesini görelim. Tempo görelim, koşu görelim. E, oyuna dair bir şeyler görelim. Modern, modern futbola dair, günümüz futboluna dair e, ufak doneler görelim orada. E, önümüzdeki yıl Trabzonspor'un Avrupa'da oynayacağı oyuna dair bir ışık alalım vesaire. Bugün gelinen futbolda ne gördük? E, topu elinde tutan bir Trabzonspor gördük. Kaptığı toplarla geçiş oyunu oynamaya çalışan bir Fenerbahçe gördük. E, bunun haricinde bireysel e, birkaç eylem gördük. Bunun dışında ben öyle çok ağam şaham işte Trabzonspor, Liverpool gibi oynadı, Manchester gibi oynadı, Dortmund gibi oynadı falan diyebileceğimiz bir oyun ortada yok. Ama e, şunu da söylemekte fayda var arkadaşlar. Ligin boyu kısaldıkça iyi futbol değil, beklenen üç puandır. Çünkü Trabzonspor'da yaklaşık kırk yıllık bir e, stres var. Bu kupayı kaldıramama stresi var. Bir şekilde çalmışlar, kaybetmişiz, olmuş, olmamış ama kupayı kaldıramamışız. iki bin on birde şampiyon olmuşuz ama kaldıramamışız. iki bin on dokuzda e, bir şeyler olmuş, yine kaldıramamışız. Dolayısıyla camianın üzerinde bir stres var. E, haliyle de oyuncuların üzerinde bu stres biniyor. Çünkü ben dün e, kulübü Ritz-Carlton Otel'de ziyarete gittim. Hoş geldiniz dedik. Çiçek takdim ettik kendilerine. E, Sultanbeyli Trabzonsporlar Derneği ve e, Çengelköy Trabzonsporlar Derneği'nden başkan arkadaşlarımla beraber gittik. Hoş geldiniz dedik. Oyuncularımızın haleti ruhiyesi çok iyiydi ama e, hocamız yorgundu. Yani belli yani hoca ciddi mesai harcıyor. Başkan Ahmet Ağaoğlu ciddi mesai harcıyor. Kolay işler değiller bunlar. Yani Trabzonspor gibi e, unutulmuş bir şehrin takımının e, buralarda tutunuyor olması aslında üzerine kitaplar yazılacak bir mesele. Ama e, dediğim gibi sonuç itibariyle biz artık günün sonunda günün sonunda o kupa elimizde olacak. Biz oraya bakacağız. Yani ikincileri kimse hatırlamaz. Birinci olacağız. Ee, daha üst segment oyunculardan tercih etmeli. Ayrıca ön liberosu da e, yani bak bugün Berat alıyorsunuz, bir Siopis arıyorsunuz. Siopis'i koyuyorsunuz, bir Berat arıyorsunuz. Dorukhan'ı koyuyorsunuz. Yani başka bir taraf eksik kalıyor. Dorukhan, Berat, Siopis bu üç oyuncunun özelliklerini içinde barındıran bir tane oyuncu lazım bize o bölgeye. Hem fizikli olacak, hem hava topu hakimiyeti olacak, hem e, hareketli oyunda, akan oyunda, alan daraltmayı bilecek tecrübesiyle e, hem de korakor mücadelede, temaslı oyunda e, orayı dağıtacak bir oyuncuya ihtiyacımız var. E, ne yazık ki bunu Berat yapamıyor. Dorukhan bunu yapabiliyor ama Dorukhan da sık sakatlanan bir oyuncu. E, Siopis'in de fiziki eksiklikleri var. Evet, e, koşan bir oyuncu ama e, oyun zekası düşük. E, topu kullanma noktasında zafiyetleri var. Dolayısıyla bu üç oyuncu içerisinde en kıymetli olan Dorukhan, Dorukhan'ın da zaafı sık sakatlanıyor. Dolayısıyla bize bir sezonda otuz kırk maç çıkarabilecek e, efendim e, oyunun iki yönlü de oynayabilen, temaslı oyunda ayakta kalabilen, e, güçlü, kuvvetli, aynı zamanda bulunduğu bölgede yani stoperlerle orta saha arasındaki parselasyonu düzgün yapabilecek, orada bir hakimiyet kurabilecek bir oyuncuya ihtiyacımız var. Dorukhan'ı arıyoruz. Yani kolay değil. Trabzonspor'un arka taraftaki alışkanlıkları da gitti. Yani Trabzonspor'da e, direnci yüksek takımlarla oynarken İyi alan kapatan, iyi alan daraltan, iyi parselasyon yapan takımlarla oynarken hele ki adam paylaşımını da iyi yapan bir takımla oynuyorsanız stoperlerinizi oyuna katmak size bir ekstra sağlar. Ee, bu noktada Edgar çok önemli bir vazife görüyordu arkadaşlar. Hem dribbling yapabiliyordu topla beraber hem de e, önde oynamanıza müsaade ediyordu. Şimdi bugün e, dikkat edin, stoperleri ön tarafa çıkarttığımız her pozisyonda sıkıntı yaşadık. Yani Edgar'ın böyle bir özelliği vardı. Süpürücü bir stoper özelliği vardı. Edgar'ın zaten kesiciliği öyle çok üstün bir e, kabiliyeti yoktu. Edgar'ı e, bir adım öne çıkartan en kıymetli özelliği işte e, hızıydı ve e, topla e, dribbling yapabilme özelliğiydi. Ne yazık ki bunu arıyoruz.